Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Just Dance oynayacağız. Size seksi hareketlerimi göstereceğim. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle alttaki butona basarak da kanala abone olabilirsiniz. Go! Oh! Oh! Bekle, ben çok kaptırdım. Hadi başlayalım. İlk şarkımızdan başlıyoruz. Nasıl dans ediliyor bir de söyleyebilir misiniz? Ben dans etmekten pek anlamıyorum da. Twerk atayım mı size? Twerk. Oh yeah. Hazırım. Bu ben miyim? Oh yeah. Oh. Oh. Oh, patlatıyorum. Oh, yanlara doğru. Oh, biraz sallıyorum. Bir de aşağı doğru. Yok, hareket çok yanlış oldu. Böyle mi? Tamam. Tamam, süper yapıyorum şu anda. Biraz sağa doğru. Oh yeah. Oba. Oba. Şu an çok çıldırıyorum ben. Bence doğru düzgün yapıyorum. Doğru mu? Good diyor bak. Good diyor. Elleri açıyoruz. Salla bebeğim. Oh. Akrobatik yengeç stili bunlar. Yengeç stili bunlar. Çak çak çak. Ekranı mı kırayım? Onu mu istiyorsun? Wow, yengeç stili. Biraz aşağı, biraz yukarı. Yukarı yolluyorum. Enerjiyi yukarı yolluyorum ben. Yengeç gibi, dur bekle dur. Ne yapacağım ben? Hiçbir fikrim yok şu an ne yaptığımla ilgili. Bir de bu tarafa. Hop, yıldız yolla. Çok çıldırdım ama hiç şarkıyı hiç kapamadım. Tamam, anladım. Yukarı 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 hadi. Oh yeah. Süper değil miyim? Şey çıldırdı, telefon çıldırdı. Oh, yenge stili. Yıldırım yolla. Şu an odamın içinde salak salak hareketler yapıyorum. Hadi, ekrana vurdum. Ha, ekrana vuracakmışız gerçekten de. Tamam. Çok güzel. Yukarı doğru. Yukarı doğru. Bir de aşağı doğru. Yanlış yaptım. Bir de böyle sakat hareketler, sakat hareketler. Şu an perfect veriyor. Oh yeah. Lan sakatım ben. Sakatım ben. <laughs> Evet. Hadi. Milletle yapıyorum galiba şu an. Evet. Neden genelde çıldırıyorsunuz? Oh yeah. Oh yeah. Şak şak şak. Ekranı kıracağım. S6 lan bu. Bir saniye. Yukarı. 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 Ha, bir de böyle fık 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 fıtıka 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 ve de eller yukarı. Biz neyiz? Biz salağız galiba. Yukarı. Hadi yavrum. Şu an doğru yapıyorum galiba. Kovboy gibiyim. Kovboy dansı yapıyorum ben. Şimdi böyle fık. Bir de böyle fık. Bir de böyle fık. Ha, şimdi yine yengeç stili, yengeç stili böyle fık. Yengeç stili, yengeç stili. Fık, fık. Ben çok yanlış geldim. Hadi, hadi. Ayaklarımı kontrol etmiyor aslında. Sadece elimi oynatsam yeter. Ne yapıyoruz ben? Ben ne yapıyorum şu an? Adamı taklit ediyormuş gibi yapıyorum ama olmuyor galiba. Perfect. Terledim. Ha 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 ha. Şu an yengeç gibiyim. Göbeğime dokunuyorum. Adam başka yerine dokunuyor.
Bu adam renk değiştiriyor, ben anlamıyorum. Oh, yengeç stili. Şimdi böyle foot, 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 anladım lan. Foot, foot. Böyle bir de böyle, bir de böyle, bir de böyle. Hoppa, hoppa. Vaa. Uzanalım göklere. Ah, ah, ah. Çok güzel oldu değil mi? Ah, bir de kendi hareketlerimi katayım, sonunda sola atayım. Türk. Ben ikinci mi oldum? Ah. Ah. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Aha, aha geldim. Bu benim. Oh. Ah. Sexy and you know it. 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 Ah. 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 Sexy and you know it. Ve ben de bir de böyle yaptım. Bir de böyle. Bir de böyle. Bir de böyle yukarı. Bir de böyle. Bir de böyle. Bir de böyle. Böyle. Bir de böyle. Böyle böyle. Bir de böyle. Bir de böyle. Ah yeah. Ah yeah. Ah yeah. Ah yeah. Ah yeah. Oh, bir de aşağı kaplan stili. Oh. Oh. İyice coşuyorum ha. Hop. Fu. Kaplan stili. Ben. Hop bam bam bam. Bir de aşağıdan aşağıdan aşağıdan. Bu herif ne yapıyor? Bu herif ne yapıyor? Benim, benim, o da benim, o da benim. Odanın içinde dans etmemi istiyor galiba. Perfect, perfect. Şu an odada insanların 3-5 kişinin aynı anda bunu yaptığını düşünsenize. Öyle oluyor ama. Ah, bir de böyle. Bunun nesi seksi? Şu an hiç seksi gözüktüğümü düşünmüyorum. Hop hop hop. Kaplumbağa, kaplumbağa. Squat, squat position. Ah, ah yukarı doğru. 34 level adam yapıyor. Hop. Bir daha böyle, bir de böyle, bir de böyle, bir de böyle. Böyle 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 böyle. Çok seksiyim. And you know it, and you know it, and you know it, and you know it, and you know it. Benim o, benim o, o benim o. Şu an inanıyorum gerçekten full perfect gidiyor çünkü. Ah, ah. Bir de böyle, bir de böyle. Yerden alttan alıyorum, alttan alıyorum enerjiyi. Benim o, benim o, benim o, benim o, benim o. Biraz da sola. Benim, benim o. Tek perfect, perfect, perfect. Allahu Ekber. Yoruldum. Biraz da böyle. Biraz da böyle. Da böyle. Da böyle. Da böyle. Ha. Ha yeter lan. Ha. 34 level adam.
Sihirli dünya, sihirli annem. Coşalım. Fırlat. Bebeği fırlat. Çocuğu götünü elle. Biraz da böyle. Bir de götünü elle. Götünü elleyip insanları fırlatma hareketi mi bu? 34 level adam bir yıldızda kaldı. Ben 5 yıldızım. Ha. Ha. Sihirli dünya, sihirli annem, çilek olsam, şişko çocuk olup güzel kız bulsam. Sihirli dünya, sihirli. Ne yapıyorum ben? Yeter artık. Ah. Ah. Oğlum bunun klibinde tek yaptıkları hareket bu. Sallıyorlar. Bunlar yok, yalan. Kaplumbağa, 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 kaplumbağa. Biraz da buraya kaplumbağa, kaplumbağa, kaplumbağa. Oh, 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 oh. Full perfect 6 yıldız aldım ha. Ne yıl almışım ben? Hadi. Memelere ver, memelere ver coşkuyu. Ha, you motherfucker. Ha. Anasını siktim oyunun. Birinciyim. Bu göbek Nadav'ı yenecek. İçine gir. Oh yeah. I can't touch this. Hadi basın, başlıyoruz, hazır mıyız? Hadi. I can't touch this. Can't touch this. Can't touch this. Can't touch this. Şu an şarkıyı duymuyorum gençler, sallıyorum, o yüzden hiç bana bakmayın. Oo, sihirli dünya, sihirli annem. Hadi bebeğim. Şu an full çekiyorum ya. Hop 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 hop. Ayol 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 ayol. İnsanlar bunun nasıl dokunmasına izin veriyor? Ben bunu yolda görsem sikerim yani. Na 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 na. Can't touch this. Na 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 na. Can't touch this. Na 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 na. Can't touch this. Na na. Abi çıldırıyorum ha. Vallahi yıldız aldım. Hop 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 hop. Perfect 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 perfect. Can't touch this. Şu an bu şarkı kolaymış. Hop hop porno UFO porno UFO porno. Elimi vurdum. An. Sakatlandım. EBS left room dedi. Odaya gir. Aha girdim. Tamam güzel. Katıldım. Yatıldım tamam. Tamam sorun yok. Yanlışlıkla oyunu alta attım. Sorun yok, yetişiriz. Biz profesyoneliz.
Şu an kendime inanıyorum gerçekten. Hop. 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 Hop ya. Hop. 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 Şu Garez'le kapışıyoruz. O good yapıyor, ben mükemmel yapıyorum. O good yapar, ben mükemmel yaparım. O good yapar, ben mükemmel yaparım. Oh yeah. Oh yeah. Ah, bam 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 bam. Yeah. Bam bam bam. Look at the man. Look at the man. Bam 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 bam. You can't touch this. Can't touch this. Can't touch this. Biraz adamın yaptıklarını yapmaya çalışıyorum. Can't touch this. Şu an bütün herkes bunu yapıyor. Hadi. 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 Hadi bebeğim. Oh. Hadi. Hadi be. Can't touch this. Ya ben birinci olacaktım Sam. Ya oyundan çıkmasam birinciydim ya. Her neyse arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Daha fazla bunun gibi Can't Touch This Dans videolar istiyorsanız, Just Dance istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Çıkan sosyal medya hesaplarından beğenmeyi unutmayın. Güzel beğeni gelmezse bir daha hayatta yapmam. Ölüyorum çünkü. Bok kokuyorum. Ama güzel yarıştık. Güzel güzel oynadık. Tam benim buradaki videomu tıklayarak Kaya yaptığımız tuvalet kağıdı şakasını izleyebilirsiniz. Bütün evi tuvalet kağıdı kaplamıştık. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Beğenmemiş galiba. Kimse senin hakkında yorum yapmıyor. Bak ne kadar çıldırıyor manyak. Manyak çocuk ya, manyak çocuk. Birazcık çıldırmanın vakti geldi galiba. Ayrılıkçı güçlerin eline verme zamanı. Hazır mısın? Artı beni kaldır. Niye kaldırmıyorsun göt kafalı? Ne oldu, bozuldun mu? Göt kafalıya bak.